Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli hayırseverler, bugün 17 Mart 2022. Tebessüm Derneği olarak Afrika Çad'da çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bugün de inşallah Hanifi Kalkan, Feriha Kalkan tüm şehitlerimize su kuyusunun açılışını gerçekleştireceğiz. Kıymetli hayırseverler, malumunuz üzere dünyada 1.1 milyar insan su sıkıntısı çekmekte. Bunlardan 7 milyonu ise hayatını kaybetmekte. İşte şu anda bulunduğumuz bölgede bu istatistikler içerisine giren bölgelerden bir tanesiydi. Sizlerin vesilesiyle artık buradaki kardeşlerimiz temiz bir suya, kuyuya kavuşmuş oldular elhamdülillah. Kıymetli hayırseverler, sabahın erken saatlerinde özellikle kadınlar ve çocuklar kilometrelerce yol yürüyüp evlerine su taşımaktaydılar. Aslında suyla birlikte ölümü de taşıyorlardı. Neden mi? Çünkü vadilerden ve açık kuyulardan evlerine getirmiş oldukları suların içerisindeki bakterilerden dolayı buradaki çocuklar ve yaşlılar güç getiremeyip hayatlarını kaybediyorlardı. Burası merkezden tam 270 kilometre uzaklıkta Lak bölgesinin Bulongusar köyü. Bulongusar köyünde 180 tane kardeşimiz yaşamakta. Bu kardeşlerimiz az da olsa hayvancılıkla uğraştıkları için su kuyumuzu hem buradaki kardeşlerimizin kullanabilmesi için hem de hayvandan istifade edebilmesi için bu şekilde yaptırdık. Bu kuyunun burada açılmasına vesile olan bağışçılarımızdan Mevlam razı olsun. Mevlam iki cihan saadeti nasip eylesin inşallah. Tebessüm Derneği sevgi saygılarımla Bismillah deyip su kuyumuzun açılışına geçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim.